Bahanesiyle oradaki önemli işimi de hallederim. Bu nasıl bir evlilik?
Mehek, saçmalamayı kes, tamam mı? Ben Suraç'la Sandhya'ya güveniyorum. Onlar zaman içinde her şeyi çözecek.
Neden üzgün olduğunu biliyorum. Sen de benim gibi anneme yalan söylemekten hiç hoşlanmıyorsun.
Kutuda ne saklıyor olabilir ki? Bu kız bir işler çeviriyor.
Bura terörle mücadele ekibinin merkezi.
Ateş!
Anuca'nın buraya gelmesinin sebebi bu olabilir mi acaba? Anuca'nın amacı ne?
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.